Hiçbir sosyal ortamda zihninizin sesinin dışarıdaki tüm konuşmalardan daha gür çıktığı oldu mu? Dışarıdan yalnızca bir sessizlik olarak görünen şey aslında içeride yaşanan karmaşık bir psikolojik gerçekliğin yansımasıdır. Sosyal anksiyete bir karakter zayıflığı değil, zihnin sosyal dünyaya verdiği nörobiyolojik bir tepkidir. Gelin, bu durumu yaşayan insanların zihinlerinde neler olup bittiğine birlikte bakalım. 1. Senaryo makinesi. Aşırı çalışan zihin. Sosyal anksiyetenin özünde beynin sürekli bir tehdit beklentisi içinde olması yatar. Psikologlar buna sosyal tehdit odaklı dikkat diyor. Bu kişiler bir sosyal ortama girmeden önce, sırasında ve sonrasında zihinleri durmaksızın çalışır. Acaba yanlış bir şey mi söyledim? Herkes bana mı bakıyor? Gibi sorularla zihin, geçmiş ve gelecek senaryolar arasında mekik dokur. Bu bir güvensizlik değil, beynin savaş ya da kaç mekanizmasının sosyal bir tetikte olma halidir. Bu iç sesi tanıyor musunuz? İkinci, mükemmeliyetçilik. Sosyal anksiyetesi olan birçok kişi farkında olmadan inanılmaz yüksek sosyal standartlar belirler. Sosyal performanslarının kusursuz, konuşmalarının her an anlamlı olmasını beklerler. Bu mükemmeliyetçi tutum en ufak bir kekemelik veya duraksamanın bir felaket olarak yorumlanmasına yol açar. Temel motivasyon, olumsuz değerlendirilmekten ve reddedilmekten aşırı derecede korkmaktır. Başarısızlık değil, başkalarının gözünde yetersiz görünme korkusu en büyük kabustur. Siz de kendinize karşı bu kadar acımasız mısınız? Üçüncü, görünmez güvenlik davranışları. Dışarıdan sakin görünseler de bu insanların çoğu içsel fırtınayı yatıştırmak için güvenlik davranışları sergiler. Partide telefonuyla oynamak, göz temasından kaçınmak. Bunlar dikkatleri üzerine çekmemek için geliştirilmiş görünmez kalkanlardır. Ne yazık ki bu davranışlar bu durumla başa çıkamıyorum inancını pekiştirir. Sonrasında ise olayın detaylı bir analizi başlar. Zihin, yapılan konuşmayı bir dedektif gibi tarar. Olumlu geri bildirimler görmezden gelinirken en ufak bir olumsuzluk devleştirilir. Bu içsel yargıç, kişinin kendi performansına dair çarpıtılmış bir bakış açısı sunar. Bu sonsuz analiz döngüsü size de tanıdık geliyor mu? Son düşünceler. Bir dahaki sefere birinin sosyal bir ortamda geri planda kaldığını gördüğünüzde onun sadece utangaç olduğunu düşünmek yerine arka planda işleyen bu karmaşık psikolojik süreçleri hatırlayın. Bu bir tercih değil, zihnin koruma moduna geçmiş halidir. Bu durumu yaşıyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Yorumlarda buluşalım. İnsan zihninin karmaşık ve büyüleyici labirentlerinde gezmeyi seviyorsanız bu kanal tam size göre. Çünkü biz burada sadece yüzeysel davranışları izlemiyor, insan ruhunun derinliklerine iniyoruz.